M H P Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın saldırgan açıklamalarını değerlendirdi. Kaşıkçı, Dendias'ın tutumunun Türk milleti için bir anlam ifade etmediğini söyledi.
Aslında Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın açıklamasını şöyle baştan sona kadar değerlendirdiğimiz zaman bugüne kadar içeride bizlerin Ege Denizi'nin kıyılarına Amerika Birleşik Devletleri üs kuruyor söylemimizi aslında Dışişleri Bakanı kendi itiraf etti.
Kaşıkçı, Dendias'ın ifadelerinin çok anlamlı olduğunu ifade ederek Yunanistan'ın azgın oyunlarına devam ettiğini söyledi.
Açıklamasında şöyle bir ifade var. Şunu söylüyor Yunanistan Dışişleri Bakanı.
İskenderun Halk Eğitim
Amerika Birleşik Devletleri'nin kurduğu en önemli üslerden biri Türkiye'ye iki kilometre mesafedeki Dede Ağaç'tır diyor. İşte bunların hepsi aslında ee, çok bizce çok anlamlı ifadeler. Yani sürekli ifade ettiğimiz, söylediğimiz ee, Yunanistan ee, o azgın oyunlarına devam ediyor. Bir taraftan Fransa'yı yanına alıyor, bir taraftan da Amerika Birleşik Devletleri'ni yanına alıyor.
Mavi Vatan'da Yunanistan'ın ne yaptığının bir önemi olmadığına dikkat çeken Kaşıkçı, orada bizim yaptığımız önemli. Biz Türk milletinin hak ve menfaatini savunmaya devam edeceğiz, dedi.
Türk devleti e, Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Ege'de ne yaptığından ziyade bizim ne yaptığımız önemli. Birileri ürküyor Türkiye'nin e, o bölgesinde e, güçlü bir yapıya e, ulaşmasına. Biz bunların hiçbirini dinlemeyeceğiz Allah'ın izniyle. Suriye'de de, Ege'de de, Mavi Vatan'da da Türk milletinin hak ve menfaatini savunmaya devam edeceğiz.